Evet. Bugün yeni bir elbise aldım. Aldım doğru. Ve bunu bir video haline getireyim dedim. Buzul keskin diş paketi. Solmuş çark. 25 Haziran sondu. Tek attım. 9 elmasa. 11 elmasım vardı. Evet, yanlış duymadınız. Tek attım. İlk defa böyle bir şey yaşadım arkadaşlar. Bu heyecanı sizle yaşamak istedim. Sizlere göstermek istedim. Gördüğünüz gibi buzul keskin diş paketi. İşte o elbise. Hayalimdeki elbise. Tabii ki bu geliş sahnesi yok. Ama yine de olsun. Tek attım arkadaşlar. 11 elmasım vardı. 9 elmasa. Gördüğünüz gibi ve şu an elbise bende. Yeni elbisem hayırlı olsun. Güzel videolar geliyor arkadaşlar bu elbiseyle. İnşallah kazanırız. Kanalıma abone ol, videoyu beğen, yeter. Abone olmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. Ama sizden ricam, destek çok önemli. Biliyorsunuz. Ronaldo arkadaşlar karakterimde. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.